Zaman geçer, her şey değişir. Habere atılan imza değişmez.
Bilindiği üzere koronavirüs ülkemizi de dünyamızı da vurdu. Bununla başa çıkabilmenin en iyi yolu her zamanki gibi spor ve iyi beslenmedir. O yüzden biz de kendi bünyemizde, spor merkezimizde insanlara daha eğlenceli spor yapabilme imkanı sunuyoruz. Bu kapsamda öğrencilerimize de kampanya başlattık. İnsanlar daha iyi spor yapabilsin, daha çok vakit geçirebilsin diye. Yemeklerine de, diyetlerine de dikkat ediyoruz. Etmeye de çalışıyoruz. Spor merkezimizde zumba var, pilates var, kickbox var, fitness var, crossfit var. Yani aslında yapabilecek her şeyi yapmaya çalışıyoruz. Ne kadar çok koşarsan o kadar az yorulursun. Genelde üyelerimiz daha çok zayıflamaya, daha çok fit olmaya yönelik çalışmalar yapıyorlar ama maalesef bu konuda bilinç eksikliğimiz çok. Biz de elimizden geldiği kadar onlara katkıda bulunmaya çalışıyoruz.